Bu ülkenin hali ne olacak? Çay olmuş kırk lira. Kahve olmuş yüz elli lira. Dürüm olmuş beş yüz lira.
Selamlar. Bu videoda İstanbul'dayız. Kelly'nin ilk İstanbul ziyareti. Kanalı takip etmeyenler için ben Berkay. Estonya'da yaşıyoruz normalde. dört günlük İstanbul'a geldik. İlk gözüme çarpan havaalanında bir tane Türkçe konuşan yoktu. Herkes Arapça konuşuyordu.
Is this some holy water?
Bir tane taksiye bindik Martı'dan. Adam bildiğin deliydi, yolun yarısında indik artık. Çünkü olay çok başka yerlere gidiyordu.
Is this real gold?
No, I don't think. Tam turistiz ya şu an.
The next day.
Hemen burada bir çeşme var. Bu çeşme e, Alman İmparator ikinci. Wilhelm'in ziyareti için yapılmış. Hatta bu Almanya'da yapılıp buraya parça parça taşınmış. Yani burada yapılma değil. Buraya parça parça taşındıktan sonra getirilip konmuş. Şimdi insanlar sümkürüyor gördüğünüz gibi.
Cleaning yourself.
Exactly. <laughs> İnsanlar çeşmeyi kullanıyor. İşte şey olmuş, hayrat olmuş artık. Simitçilerde şey yazıyor, askıda simit yazıyor mesela. Bir de şey yazıyor, paran yoksa gelip alabilirsin ücretsiz diye. Özlemişiz böyle şeyleri ya. Yani bunu nerede görebiliyoruz ki başka? Hangi ülkede böyle bir şey var?
Oh my god, I thought this was real.
<laughs>
<laughs>
Kelly gerçek kedi sanmış.
Sorry, we are open.
<laughs> Sorry, we are open. <laughs> İşini bu kadar sevmeyerek yapan.
This kind of...
Şimdi Topkapı'ya gireceğiz. Topkapı'da müze kart geçiyor. Ben altmış liraya aldım Türk vatandaşları için. Yıllık. Yabancılar için beş günlük İstanbul Müze Pas yüz beş euro. Yani Türk vatandaşı olmanın faydaları burada. Ana bu sıra. Sıraya bakın. Dilan Polat'ın arabası geçiyor. Bentley polis arabası. Olaya bak.
Are they just driving around like rich people or they are actually doing their job?
Who knows. Topkapı için bir saatte sıra bekliyorduk.
Meğersem bu Ayasofya sırası.
Topkapı için böyle sıra beklemiyormuşsunuz. Direkt içeride alıyormuşsunuz. Ayasofya birinci kat Türklere giriş ücretsizmiş. E, yabancılar giremiyormuş. İkinci kata yabancılar da girebiliyormuş. yirmi beş euroymuş fiyatı da. Ayasofya'nın içindeyim şu an. Nasıl girdiğimizi birazdan anlatacağım. Özellikle Kelly nasıl ücretsiz girdi bir yabancı olarak onu anlatacağım. Şu yukarıdaki altı kanatlı melek çıplak olduğu için vücudunu kanatlarıyla koruyor. Ah, ismini hatırlayamıyorum şu an. Şurada İsa var normalde. O kapatılmış. İkinci katta şuradan. Böyle yirmi beş euro verip bu ikinci kata çıkıp oradan izliyorsunuz. Şu insanların çıktığı yerler.
Hayırdır birader?
Şimdi Ayasofya nasıl ücretsiz girdik? Şimdi girişte şey dediler orada. Birinci kat için Müslümanlara ücretsiz dediler, tamam mı? Ben dedim ki bak Müslümanlara mı ücretsiz, Türk vatandaşlarına mı ücretsiz? Namaz vakti olduğu için Müslümanlara ücretsiz. E dedim ben Müslümanım, benim eşim yabancı ama Müslüman. İyi girin o zaman dediler. Biz de Ayasofya'ya ücretsiz bir şekilde girmiş olduk. Yani yirmi beş euro ödemeden. <laughs> Ya ama ikinci kat çok güzel. Yani ikinci katta muht- muhteşem bir görüntü var. Ama olsun ya, birinci katta ücretsizdi, girdik. Gayet güzeldi. Sonra da çıktık zaten namaz vakti olduğu için. Şimdi Yerebatan Sarnıcı'nın önündeyiz ama gördüğünüz gibi muhteşem bir sıra var. Sıraya atlamalı bilet alacağız. Normal bilet fiyatı on yedi euro, sıraya atlamalı yirmi bir euro. Kelly için yabancıya aldım, pahalı olanı. Almasaymışım da olurmuş, kimse bakmadı. Yani Kelly yirmi euroya girmişken ben iki euroya girdim. Çok kalabalık ve uğultulu. You want photo here?
Of course. And wait and keep it straight.
Ha? Ufacık yürüyecek bir yer var. Herkes fotoğraf derdinde. Yani bir kişi fotoğraf çekecek diye bin kişi bekliyor orada. Bilmiyorum ya, çok yor- yoruldum, bunaldım şu an burada. Hatırladığımdan çok büyükmüş ya. Ben buraya yıllar oldu gireli. Böyle çok daha ufaktı gibi geldi aklımda. Acaba yerdeki platform büyütüldü? Çünkü ben hiç bu kadar büyük olduğunu hatırlamıyorum. İşte balıkları hatırlıyorum. Balıklar yok. Şuradan bayağı ileriden girdik. Çıktığımız yer burası. Tüm bir yolun altı yani aslında Yerebatan Sarnıcı. Kelly birine vurmuş. Yani arkasına geçmiş Kelly'nin. Kelly çarpıyor, sorry diyor. Kız da demiş ki no sorry. Şimdi Sirkeci'ye iniyoruz ya da Sirkeci bilmiyorum. Samet var yanında. İstanbul'da uzun zaman arkadaşım, o geldi. Şimdi o gösterecek sağa solu. Biz çünkü pek bilmiyoruz nereye gidilecek, ne yapılacak. Samet akşama ev yemeği hazırlıyor. <laughs> Annesini arıyor. Kelly, name of this park is Gülhane Park, which means the home of uh, roses.
Mm-hmm.
It was a part of uh, Topkapı Palace before.
So they had this park.
Yeah, they they used to grow uh, roses here. Even uh, you know, Netherlands is right now the most fam famous one.
Yeah, and they put roses.
We are the we are the one we are the one who sent roses first to Netherlands in the history. Değil mi? Yani
And who sent tulips to Turkey?
I think we just said. Şey dedim, ulan çok güzel bir soru sordu.
No, no,
O kadarı ama ha, bizde var.
Bizde var zaten ya, iklim iklim, iklim geri.
Spa- Isparta bir, bir ilde mesela orası meşhur. Gülü meşhur.
We have city called Sparta. For example, Sparta is famous with their roses. So I think just because of the climate we already had it.
it's like some jewelry shop.
<laughs> Şey gibi diyor. Kuyumcu gibi diyor. Her şey parlıyor ya.
Sorry. <laughs>
Oğlum bunları insanı alıp götürecek lan. İsrail boykot var burada. Yem... He?
Bugün de boykot var normalde.
Valla.
Ee, restoranlardaki ve kafelerdeki fahiş fiyatları boykot ediyorlar. Kimse gitmiyor.
Kanka o boykot.
<laughs> İki gün dedim sürer, üçüncü günde de bir karına daha çok satarlar.
O boykot bit bitmez yani, evet. Onu o bir yere çıkmaz. This is the first, one of the first train railways.
Bilirsin Ezel'den, Ezel buradan biniyordu ya.
Aa.
Ez, ar- dayıyı arayan yer burası işte. Trene bindikten sonra.
Oba. Ramiz'in vurulduğu yer falan.
E, aynen.
When where Ramiz was shot, where Ezel went to army.
Ah,
This is the one. Oğlum baştan sona izledik Kelly ile. Ha?
<laughs>
İngilizce alt yazılı. Now scream. Repeat after me.
no.
Sen mi büyüksün? Ben mi büyüğüm? Go. Seni yeneceğim İstanbul. Scream.
Sus.
<laughs> Sus. <laughs>
İstanbul'da beni bilmiyor. Ben de başkasına benzemem.
Ne satıyor?
Yem, yemle kurşun satıyor.
Dayı, evet, balık yemi. Balık da koymuş birkaç, birkaç tane tutuyor gibi.
Ee,
Yem kurşun satıyor. Çok yaşa.
Sen de gör.
Top oyunu var. Topu düşürürse
Ha buradan atabilirsin. Buradan atabilirsin. Fark etmiyor. He. He, geri gelse sayılmıyor ama. He. Yok yok. Mesela vurdun ya, top buraya değdi, geldi düştü, o sayılmaz.
yirmi lira.
Bir seferde böyle vuracak.
Ya at gitsin işte ya.
At.
Ya
Var mı şansın
Galata'nın dibindeyiz ama Galata restorasyon altındaymış. Güncelleme olarak biletleri artık burada satıyorlar. İçeride değil. Galata'ya çıkamadık kapalı olduğu için. altı yüz elli T L çıkış fiyatı Nisan iki bin yirmi dört. Şöyle yine buldu, şekerlemeleri çekiyor. <laughs> You wanna buy? No? Şu an İstiklal'deyiz. Burası şeye göre daha ucuz. Sultanahmet'e göre fiyat olarak daha ucuz. Ben daha pahalı olmasını beklerdim ama yarı fiyatı neredeyse yemek fiyatları. Şu camlardan gördüğüm kadarıyla. Baya kalabalık. Çok polis molis var etrafta zaten. Var mı hocam burayla ilgili? Ya İstiklal'i bilmeyen var gerçi değil mi?
Ya İstiklal.
İst- İstiklal'i bilmeyeni dövüyorlar zaten. Ama ben geçen geldiğimde burası full Arap mesela. Şu an ben çok Arap görmüyorum. Bunlar... Şimdi Mısır çarşısına giriyoruz. Esnaf işinde gücünde.
Şu endama. Yani.
İzdiham var ya. Muhteşem kalabalık.
Valla bunu ver diyor.
That one you want? Or the outside one? Çanta aldık. iki yüz elli T L tanesi. iki tane aldık. Ben bildiğim bir tane kahve parasına çanta aldık ya. Sanırım yiyecekler çok pahalı. Ama eşyalar ucuz anladığım kadarıyla. Şimdi kapalı çarşıya girdik. Bir, bir olaylar olaylar. Our wedding.
<laughs> He's pump out.
<laughs>
Look how they put here.
Kelly Sultan. Kelly Sultan versus Hürrem Sultan.
This is belly dance. Uh,
What do you think? Who gets? Kelly Sultan versus Hürrem Sultan.
<laughs>
<laughs> Mısır çarşısında üç yüz lira dedikleri aynı fincan takımına dokuz yüz lira dedi. yedi yüze kadar düştü. Yok dedim ben, çok pahalı. Yarı fiyatına verdiler bize dedim ben. Atatürk halısı var ama. Mustafa Kemal Atatürk. Halıcı abinin biriyle muhabbet ettim şimdi. Dedim ki bizde de el dokuma halı var. El boyama, orijinal. Gösterdim. Fiyat ne dedi? Dedim biz otuz bine falan satıyoruz. Alırsanız konuşalım. Bizde çok var, satarız falan dedim. Kardeşim dedi, burada o halılar o fiyata yapmaz dedi. Sen en güzel köyünde sat dedi. Çünkü bu adamlar daha böyle otantik görünümlü halı satıyor. Adam sonra köyde sat. Buralara hiç getirme, satamazsın burada dedi. Kapalı çarşıda. Ama baksan şunlardan on kat daha değerlidir. Kapalı çarşıda şöyle ucuz bir şey bulduk. Şunları yirmi beş T L'ye satıyorlar. Bayağı ucuz ya. bir euro bile değil yani. Çay içemiyorsun yirmi beş T L'ye. beş tane şey yüz yirmi beş T L. Para değil.
Hmm.
Should I run away?
Yalnız İstanbul aynı şey gibi ya. Ee, İtalya gibi. Hani her köşede bir şey çıkıyor. Sürekli bir şey var. Zaten şehirde üç bin tane cami varmış. Gerçekten her köşe rastgele bir sokağa giriyoruz. Böyle güzel bir kapı, böyle güzel bir yapı. Cami olabilir, bilmiyorum. Göremedim daha önünden. İstanbul gerçekten çok güzel bir şehir. Ve ben buraya gelirken çok tehlikeli diye düşünüyordum. Hani çok fazla kaygılarım vardı. Arap olmuştur şu bu. Çok güzel ya. Bizim hani son geldiğimiz gün o tüm ön yargılarım kayboldu. Ha, kalabalık mı? Her zaman kalabalıktı zaten. Ama öyle beklediğim gibi tehlikeli, böyle işte mülteciler şu bu falan değil ya. Gayet normal, güzel. Bir de İstanbul'u kesinlikle dört gün yetmez. Yarın son günümüz daha. O kadar çok yere gitmedik. O kadar çok yer var ki listemizde. İstanbul'a rahat bir hafta lazım ya. Gezmeye geliyorsanız bir de koştur koştur gezmek istemiyorsanız. Çünkü biz koştur koştur gezmedik hiç. Dinlene dinlene böyle ufak az buz yerlere girdik. Onun için planımızın çok gerisinde kaldık. Birçok yeri göremedik şu an. Yarın da yetiştirebildiğimizi yetiştireceğiz. Sonra gidiyoruz zaten cuma günü sabah. Oğlum ayıp değil mi lan? Ha? Bu Osmanlı mimarisinden kalan son evler herhal. İşte. Osmanlı mimarisi hep ahşap olduğu için bir şey kalmıyor genelde. Böyle bakımsızlıktan da yıkılıyor ama bu ara sokaklarda, bizim otelin olduğu yerlerde böyle güzel evler var böyle. Hep yabancılar kalıyor burası. Sabahları falan burası hep herkes yabancı konuşuyor. Türkçe konuşan duymuyorum daha otel sahipleri hariç. Çünkü Ayasofya'nın hemen arka caddesi. Direkt arka caddesinde şu anda. iki dakika yani. Bizim otel bu yeşil olan. You want photo? No photo? Then video. Bu şarkı neydi lan? Çok tanıdık. Allah. Rap çalabiliyorlar mı? Koydum da belki son ben bunu ha? Yok. Ortaköy Camii, Dolunay ve birinci köprü manzarası. İnsanlar bayağı toplanmış. Halay çekiyorlar, durdular. Belki başlarlar yine şimdi. Oo, güzel şarkı çalıyor yalnız ha Samet. My favorite song.
Merhaba, selamlar.
Şimdi Sea Life Forum İstanbul'a geldik. Biz buraya tünel için gelmiştik ama gelin görün ki tünel kapalıymış. Yani aslında hiç mantık kalmadı ama buraya kadar geldiğimiz için artık girdik. Ee, bana dedi ki yurt, burada mı yaşıyorsun? Hayır dedim. Ben o zaman bin beş yüz lira dedi. Dedim ki ben Türk'üm, bana niye şey fiyatı veriyorsun? Öyle olunca iki kişi sekiz yüz liraya düştü. Ee, ama tünel kapalı olunca bence bu fiyat bile çok fazla. Buranın olayı tünel zaten. Avrupa'nın en büyük tüneli var burada.
E, o kapalıysa ne yapacağız? Lan ya şunu gördüm mü aklım çıkıyor ya.
Is it dead?
No, they always stay like this. Bildiğin köyde zıpkınla vurduğum balıklara bakmaya bakmak için bin lira para verdim.
Is that in a corner?
Üzdü. Look, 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 look. Wow, look at this. Oğlum gözü var ya, gözünde ruh yok ya, şuna bak. Kele. Kele. Ha, keleye kıyasla ne kadar büyük olduklarını gördüm.
Maybe they are talking to each other.
Vatozlar çok meraklı. Look Kele. Gel look, gel look.
Are the sharks nice to you? Over each other?
Kelly look, look, look. Ya çok komik ya, şey böyle silikon oyuncak gibi sanki. Mesela piranalar olduğu bir nehre atladığınızda insana saldırmıyor. Bunlar sadece ölü deriye saldırıyor. Yani hayvan, ölü hayvan parçası koyduğunuzda saniyesinde yiyor ama siz düşseniz size saldırmaz. O filmlerde gördüğünüz şeyler hepsi yalan bu arada. Yani ben şu an buraya atlasam beni yemezler. Yemin ediyorum yüz metre yürüdük bitti. İşte yok Avrupa'nın en büyük tünelidir, şudur budur. Buraya kesinlikle gelmeyin, vereceğiniz paraya günah. Kadıköy'deyiz. Saat altı akşam.
Ya dön bana artık, duyuyor musun beni? Ya çık git dünyamdan, anlıyorsun değil mi?
Kalabalığa bakın. Şimdi Kadıköy'de takıldık bir saat. Ee, biz diğer tarafta kazıklanıyormuşuz, onu anladım. <laughs> Kadıköy var ya beşte biri fiyat olarak. Bir mekana oturduk, bira içtik böyle güzel mekanda. Biri altmış T L'ydi, zaten markette elli T L. Burada canlı müzik falan var, böyle insan oturmuş canlı müzik dinliyor. Yavrum ne haber?
Yavrum or yan canavar?
Canavar mı? <laughs> Kadıköy'de var ya, yemin ediyorum kafamız dinlendi ya bir saatte. Avrupa yakası neymiş şöyle curcuna, her şey iç içe. Bir rahatladık ya.